Türk Hava Yolları'nın İstanbul Havalimanı, Tokat Havalimanı varışlı yolcularımızın hepsi gördüğünüz gibi şu an bu videoda. Normal şartlarda biz İstanbul'dan Tokat Havalimanı'na iniş yapacaktık. Çok fazla havadan kaynaklı sorunların olduğunu söylediler. Türbülansa girdiğini söylediler ve yarım saat 40 dakika havada asılı kaldık. Bu sebepten tekrardan Samsun Havalimanı'na, Samsun Çarşamba Havalimanı'na anonsu bir kere geçtikten sonra Türk Hava Yolları iniş yaptı. Bu iniş yaptıktan sonraki ilk yarım saatlik süreçte bagaj bekledik. Yalan haber yapmışlar otobüs tahsis edildi diye, yalnız hiçbir şekilde bize otobüs tahsis edilmedi. Bu gördüğünüz yolcuların hepsi kendi ceplerinden çıkan 150 TL kişi başı ücretle şu an Tokat'a seyahat etmekteyiz. Biz haklarımızı arıyoruz. Biz inanılmaz derecede mağdur olduk. Burada bebekli işte bayan var, yaşlısı var, sakat var. Bu şekilde hatta fazla yolcu sayısına istinaden yolculuk yapıyoruz. Belki doğru değil ama başka bir otobüs de kalkmıyor. Biz kesinlikle haklarımızı arıyoruz. Buradaki tüm yolcularım onaylıyor musunuz?
Onaylıyoruz.
Yani biz kesinlikle hakkımızı arıyoruz. Türk Hava Yolları'na da yakışmayan bir hareketti. Hepimiz mağduruz.